Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden hoş geldiniz. Bayağı bir uzun süre içerisinde video gelmiyordu. Şimdi Ankara'dan bir Renault dokuz Fairbey'imiz geldi arkadaşlar. bir altı motor. Aracın e, karter tapası sıyırdığı için karter çıkma bir karter takılmış. E, şöyle gösterelim. Mantar conta kullanılmış. Mantar conta bu tarafı çok sıkıldığı için halen yağ kaçırıyor. Buradan süzüyor. Şuradan yağı görürsünüz. Bakın şu taraflar kuru. Şu kısımda yağ var. Onun sebebi de çok sıkmışlar. Mantar contaları biz bunlarda kullanmıyoruz. Daha önceki videolarımda izlediyseniz yani e, şey yaparsanız bakın tellemeler başlamış daha yeni. Yani çok fazla bir süre zarfı yok değişeli. Bu tarafta yine aynı şekilde kaçaklar var. Ee, şanzımanımızda yağ kaçakları var arkadaşlar. Vites kol keçesi, burcu şuralarda şu aradan geliyor özellikle yağ. Şuradan. Şu kısımda. Bir de şanzımanın içini görebiliyorsanız şu şekilde zaten söktüğümüz zaman da video içeriğinde gösteririz. Şanzımanın içi de yağ. Muhtemelen priz direkt keçesinde de yağ kaçakları var. Şanzımanı da aşağı alacağız. Şimdilik karterini söküyoruz. Karteri bir aşağı alıp ona göre ilk önce karteri yapacağız. Buradan yağ kaçakları akisin dönme etkisiyle şeye kadar yağlamış. Marş dinamosuna kadar. Şu direksiyonu tam kır bir. Tam kır direksiyonu. Tam kır. Tam kır. Tam sağ yap. Çevir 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 çevir. Hah. Çevir tekeri şimdi. Akislerimizde problem var. Daha önce de bundan bahsetmiştim. Akisler bu şekilde yalpalı dönüyor. Yine bu tarafı çevir. Bu şekilde yalpa var. Araçta e, geldiğinde dikkatimi çeken şu oldu. doksan üç model miydi abi? Araç doksan üç model. Araç sahibi burada. Şimdi arkadaşlar araç doksan üç model. E, yaklaşık bir otuz bir otuz iki yaşında. otuz otuz bir otuz iki yaşında. Aracın alt salıncakları hiçbir şekilde değişmemiş. Orijinal alt salıncağı arkadaşlar. Fabrika çıkışında siyah yoktur arkadaşlar. Bunlarda genelde beyaz kullanılıyor. Böyle kremsi muhafazanın üstündeki renk gibi. Ee, salıncaklarda ve e, şöyle bir şey daha var. Hiçbir şekilde burçlarında filan aşınma yok. Rotilleri daha önce değişmiş olabilir. Rotil bozuluyor çünkü. Rotil değişmiş olabilir ama salıncağın burçları özellikle dikkatimi çekti salıncak ve kendi akisler zaten orijinal. Kendi e, akisi arkadaşlar. Ön amortisörler, şu tarafı açtıydım ben. Şöyle çevirsene. Şunu tekrar öbür tarafı çevirsene.
Abi maşallah hak eden bir araba. Akisler kendi oruç şey, amortisörler kendi orijinal amortisörü. Araba çok güzel bir konumda. O yüzden dolayı abiyle de biraz muhabbet ettik. Salıncakları hiçbir şekilde değiştirme dedim. Hani burçlar ölmediği sürece, hatta burç ölse bile burç çaktırabilir bunlara. Bu salıncaklar çünkü e, şu anki yeni tip bir salıncak takak bir sene sonra, belki bir sene bile sürmeyecek. beş ay sonra salıncaklar kendini bozacak. Bayağı e, sistemli bir şekilde inceledim de arabanın altı falan çok güzel arkadaşlar. Yani amortisörler ölebiliyor zamanla. Arkalar değişmiş ama çoğu yeri orijinal. Şöyle şuradan anlarsınız işletmeyi. Daha belki de hiç takılmamış. Yani çok güzel bir şeyde duruyor. Pirelli'nin fabrika çıkışında duruyor. Şimdi karteri söküp içini bir inceleyelim. Aracımızın şanzımanını, karterini kapattık arkadaşlar. Şanzımanımızı açtık. Şimdi biz burada arka kısımlarda da şuralarda da yağ olduğu için bakın şurada aralarda baskı balatayı söküp yeni takılmış zaten. E, volant alıp arkadaki krank keçesine de bakacağız. Şuradaki yağ kaçakları önceden kalma yağ kaçakları arkadaşlar. Oralar falan temizlenecek inşallah. Radyatörümüzü söktüğümüzde şurada radyatörün ee, daha önceden su kaçırdığını gördüm. Radyatörde de sıkıntı var. Şanzımanımız burada, içi komple yağ. Bu dağılacak, değişecek. Bakımlar yapılıyor. Akisleri falan söküldü zaten. Yavaş yavaş gidiyor. Kasnağı da yanlış takmışlar. Ters takmışlar. Şu kasnak ters arkadaşlar. Şuradan şöyle baktığınızda kayışın dışa doğru durduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Kayış dışa doğru duruyor. O kasnak tam tersinde olması lazım. Şanzımanımızı dağıttık arkadaşlar. Dağıttığımızda şanzımanın içine su kaçtığını gördük. Yağın ne durumda olduğunu görüyorsunuz. Hani yağ tapasını açtığınızda belki normal akabilir şu şekilde kahverengi, bakın. Şura tam karışmamış. Yeni gibi duruyor. Ama şurada su var. Belli. Kapağı da çıkarttık. Şimdi dişleri alacağız. Güzelce bir temizlik yapacağız. Burada şu arada bir kaçak vardı. Onları yapacağız. Prizdireğin. Arkadaşlar şimdi ee, şu zamanda <clears throat> bunların bilyelerde Look marka vardı. Prizdirek keçeli bilyelerde Look marka vardı. Bu Look marka bir sıkıntı yaşatmıyordu. Şimdi piyasada başka markalar var. Ee, onlar sıkıntı yaşatıyor prizdirekte. O yüzden dolayı şuradan içinden bunun keçeyi değiştireceğiz. Bunun içindeki keçeyi değiştireceğiz. Yani bilyeyi hiç yerinden oynatmadan keçeyi değiştireceğiz. Çünkü çok büyük sıkıntılar yaşamaya başladık bu aralar. Nasıl sıkıntılar? Keçeyi değiştiriyoruz arkadaşlar şu andaki piyasadaki ürünlerde, üründe.
E, bilyeli, priz direk bilyeli keçeyi ötme yapıyor şanzıman. bir iki üç dörtte ingilti yapıyor. O da ondan kaynaklı. Tekrar söküyor işte tutturana kadar üç dört bilye haşat ediyor. Ee, o da bize sıkıntı oluyor. Nasıl sıkıntı? Şimdi ben bunu taktığım zaman denemek için arabanın üstüne takıyorum. Komple topluyorum. Arabayı yola vuruyorum. Yeniden söküyorum. Yeniden takıyorum. Yeniden söküp yeniden takıyorum. Öyle bir sıkıntı yaşamamak için şimdi keçeyi değiştirmeye başladık. Bunu güzelce yağını mağını güzelce yıkayacağız. Ondan sonra değişimlerini tek tek yapacağız. Şanzımanımızı güzelce e, topladık arkadaşlar. Buralarda yağ kaçakları vardı. Elimizden geldiğince benzinle de yıkadık. Priz direğini değiştirdik. Sıfır priz direk taktık keçesini. Priz direk bilyeli keçeyi yani. Toplanacak. Toplandıktan sonra testini yapacağız. Bakacağız, inşallah bir sıkıntı yaşamak. Şimdi arkadaşlar aracımızın yağ kaçaklarını hallettik. Karter contasını falan komple hallettik. Şanzımanı söktük, priz direğe komple dağıttık. Şanzımanın içini gördünüz zaten. Su girmiş. Arkadaşlar onun girme sebebi, şuraya yaklaş. Motoru yıkatırken arkadaşlar tanziyi çok veriyorsunuz. Burada havalandırma var. Bu havalandırmanın içinden suyu alıyor. Az bir şey su da alsa hemen içindeki e, yağı bozuyor arkadaşlar. Bozduğu zaman da işte ne bileyim viteslere takılma, geçme, biraz zorlama veyahut da ilerleyen zamanlarda bunu fark etmiyorsunuz. Bu devamlı sürüyor yani, bu süreç devamlı sürüyor. Şunu şarjı bitti ya, şunu şarja bak. Süreç devamlı uzadığı zaman, yani örnek veriyorum hiç şanzıman yağını değiştirmediğiniz zaman, baktırmadığınız zaman bu sefer ne yapıyor? Sekromeçleri öldürüyor, vites dişlerini öldürüyor. Sulu yağ bunları meydan oluyor. Şimdi biz onu temizledik güzelce, sıfır yağ koyduk arkadaşlar. Koyduğumuz yağ seksen numara yağ, yetmiş beş seksen koysak bunu keçelerde yine kaçırabilir. O yüzden dolayı seksen numara koyduk arkadaşlar. Kendi yağ kaç numara derseniz seksen doksan konuluyor normalde. seksen bir tık daha incesini koyduk ki biraz daha e, güzel olsun diye. Şimdi bu araba belli bir süre kullanıldıktan sonra, örnek veriyorum beş yüz kilometre falan kullanıldıktan sonra şanzıman yağının tekrar değişmesi lazım. Çünkü içinin dişlerini ne kadar yıkarsak yıkayalım, içindeki dişlerin arasında o bozuk yağ da kaldı. O yağ onu temizleyecek. İkinci yağ değişiminde tertemiz çıkacak arkadaşlar. Aracımızın sibop ayarını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi abimin isteği üzerine sibop ayarlarında gevşeklik var. Daha ilkinden başladım. İlki gevşek bir egzoz. Şimdi ikinciye bir bakalım.
Sibop ayarında da kullandığımız sentilin çok önemi var. Buradan tamirci arkadaşlarıma sesleniyorum. Şu sentil, sentil yani çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. En babası iki yüz elli lira. iki yüz elli lira sentil. Bazı ustalar, yani ben şu sentili dükkanı açtım açalı bu sene üçüncü senem üç kere sentil, her sene sentil değiştirdim. Neden? Çünkü sentil devamlı kullanıldığı zaman bükülüyor, eğilme oluyor. İşte şu şekilde yaptığımız zaman mesela şimdi şu bastı arkadaşlar, şunu ayarlayacağım. Emme'yi ayarlayacağım. Egzoz emme emme diye gidiyor. Emme'yi ayarlayacağım. Şu şekilde yaptığımız zaman aşınma oluyor, takılmalar oluyor, sıkı geçmeler oluyor. O yüzden dolayı sentilin kendi ölçüsü bozulabiliyor. Bozulduğu zaman da yanlış sibop ayarları yapa, yapabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden dolayı sibop ayarını yaparken sentilin bile önemi var. Ben her sene değiştiriyorum arkadaşlar. Yani yedeğimde vardır. sıfır sentil. Yani buna dikkat ettiyseniz çoğunda örnek veriyorum. Şimdi şu yeni açtım bakın sentili. Yazıları falan hepsi okunuyor. O yirmi, sıfır yirmi, sıfır on beş görünüyor mu sıfır yirmi?
Yok. Ha, gözüküyor.
Bakın yazılar ne kadar okunuyor. Aldık, yeni açtık. Yenisi şey yapıyor. Eskileri kaldırıp atıyorum arkadaşlar. Açık konuşayım yani. İçinde kullandığımız şeyler belli zaten. Ha, çok fazla bir pahalı bir şey değil yani. Zaten sibop ayarı olmuş dört yüz beş yüz lira. Yani iki yüz elli liralık bir sentilden kaçmam. Bir sentil alıp koysam beş yüz liraya sibop ayarı yapsak iki yüz elli lira bize kalıyor zaten. Amorti ediyor.
Kendime
He?
Kamera yanlışlıkla kendime çevirdim.
Şimdi sibop ayarları gevşek arkadaşlar. Ben on beş yirmi ay alıyorum. Araba bir altı olmasına rağmen biraz performansı düşüktü. Şimdi bunun performansına da bir bakacağız. Ee, biraz işlerim vardı bugün. Bir de parça çok geç geldi bu arabanın. Priz direk keçesi. O yüzden dolayı bu araba biraz gecikti. Şimdi şunu ayarladık. Egzoz emme emme egzoz diye gidiyor arkadaşlar. Egzoz emmesi bastı. Egzoz bakın gevşekliğine. Sentil girdiği halde şöyle yaptığımız zaman sentil hareket ediyor. Boşluk var. Yani bunu biraz şeye ayarlamışlar. Gevşek. Şimdi tüpe göre ayarlı yok diyorlar da arkadaşlar. Tüpüne müpüne bu işin alakası yok bence. Bu tarz, bu arabada yani. Broadway'lerde filan. Renault grubunda bir şey ifade etmez.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Bektaş Usta.
Erkek turpunan gelen.
Video çekiyor. Bektaş Usta da çekti, görsünler. Bektaş Usta Bosotu. Ben istedim. Boso gelecek. Şimdi arkadaşlar şey de yaptık. Egzozu da yaptık. Tekrar yanındaki emmiye geçiyoruz. Onu da yaptıydık zaten. Bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafta basan ilk şeyden. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi aracımızı tamamıyla bitirdik arkadaşlar. Kaldırdık. Şöyle yapılan işlemleri görürsünüz işte. E, akisler değişti. Rot başlarında sıkıntı vardı. Rot başları değişti arkadaşlar. Bu tarafında bu tarafın akisi de değişti. Çap dönme vardı bildiğiniz üzere. Kontrollerini yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yağ kaçağı falan yok. Oğlum bak şurayı silmemişsiniz bak. Şu, şunu silmemişsiniz. Bu böyle olmaz. Bak yapmışık şanzımanı tertemiz. Buralar komple yağ idi bak. Şanzımanın her yerini benzinle yıkayıp parlatmışım. Bak şöyle daha iyice görürsünüz. Size de şu plastiğin üstüne bak akan yağ kalmış. Onu silmemişsiniz. Onu silin dediydim ben bak. O duruyor. Onu silin. Böyle yarım işçilik olur yani. Ben buralarda herhangi bir kaçak vesaire falan yok arkadaşlar. Bayağıdır çalışıyor. Fan açıp susuyor arkadaşlar. Şimdi şuradan tapanın olduğu yerler, iç kısımlar. Yağ kaçaklarına bir de abim bir ses var dedi direksiyonu çevirirken. Onu onunla ilgili herhangi bir şey yakalayamadık ama yine de kontrol edeceğiz. Birazdan biraz daha çalışsın araç. Ee, çalıştıktan sonra e, tekrar bakın yeniden fan açtı. Çalıştıktan sonra tekrar kontrol edeceğiz. Eğer sesi duyarsak ona da müdahale edip aracımızı tamamıyla bitireceğiz arkadaşlar. Güzel oldu araç. Şimdi altını incelerken arkadaşlar videoyu kestim ama e, egzozda bir kaçak var. Bakın boğazda değil. Boğazda değil. Bakın sese bakın. Ses burada. Net bir şekilde duyarsınız. Şurada kırık var herhalde. Kameranı hava geliyor yani şuradan parmağımızı parmağımı şuraya tuttuğumda buradan hava geliyor porul porul. Evet. Şurada herhalde egzozun şeyleri çıkmıştı dışarı diyeceğim ama bilmiyorum. Bir egzozcuya gitmesi lazım. Ses burada. Çok iyice bir porultu var. Gaz verdiği zaman daha çok porultu. Yani orta susturucuda problem var. Burada bir şey yok. Araba tüp ayarı istiyor. Arkadaşlar altını güzelce e, elimizden geldiği kadar pütürledik. Şu şekilde ilk katını attık.
İkinci katta her yeri kaybolup gidecek arkadaşlar. Yerler battı. Bu arada yağ kaçağımız falan vesaire hiçbir şeyimiz yok. Tertemiz her taraf. Güzelce oldu. İkinci katı da attık arkadaşlar. Şekilde her tarafını kapkara ettik, bıraktık. beş kutu pütürün beşinde yedi. Şekilde güzel oldu. Yağ kaçaklarımız yok. Aracımızı yarın teslim edeceğiz.